We're running out of options. I didn't know then, but we took every precaution. Now you're holding back, but I can hear the pain underneath your breath. I can feel the shame running through your head. And I just wanna stop it. I just wanna stop it. Where do you turn when you need someone? Where do you hide when you just can't run? Where do you go when you have no home, when you have no hope? What do you do when you're losing sleep? When real life doesn't beat your dreams? I just wanna know if you feel it too. Is it me and you? All alone in a crowded room. You don't know what I've been through. I don't know your past, but I would never claim to. I try to understand all that you said that you can't take back. Making mistakes doesn't make you bad. I know that it's hard to do. Where do you turn when you need someone? Where do you hide when you just can't run? Where do you go when you have no home, when you have no hope? What do you do when you're losing sleep? When real life doesn't beat your dreams? I just wanna know if you feel it too. Is it me and you? All alone in a crowded room.
Hear the echo fading in the dark. Sweet goodbyes. I won't cry. I won't cry. I still hear the echo fading in the dark. I still hear the echoes beating in the heart.
Sevgili dostlar, selamlar. Bir yeni bölüme hepiniz hoş geldiniz. Yeni seriye de hoş geldiniz diyorum. Ne olduk? Biz B P olduk. Bir önceki kesitte bir arkadaşımızla bir item pazarlığımız oldu. Biz sadece bir artı yedi item alıp geri kalan her şeyi kastığımızla almayı planladığımız bir senaryoda fiyat konusunda anlaşamadık. Anlaşamadığımız için gittik biz de kendimiz bir risk aldık. Artı sıfır iki tane silah aldık ve bunları dual bir şekilde artı altı yaptık. Biz bunu artı yedi tek kullanmaktansa dual artı altı kullanmak şu an bizim işimize gelecek.
Yüzük konusunda yine anlaşamadık Hero Ring'le. An, e, fiyatları yükseldi. Ben almaya başlarken otuz beşti. Şu an elliye falan koyuyorlar. Ben de elli M'den almak istemedim. Onun yerine iki parça sekiz harf, geri kalanları yedi. Bir parça harf olmak üzere yedi. Diğerleri fabrik olmak üzere setimizi aldık. Onlar da zamanla harfa dönecekler. Kalkanımızı artı sıfır aldım. Ama bunu artı beşe basacağım. Ve artı beş olarak kullanacağım. Ee, bankamızda sadece bir yüz seksene bir paramız kaldı. Hemen gidelim onu alalım üstümüze. Burada kasarak ilerleyeceğim açıkçası. Hem farm hem işte, e, hem de karakteri yavaş yavaş kasmış olacağım. Hedefim o. Ee, şu Stegon'dur vesairedir. Oralar güzel para atıyor diye biliyorum. Basic Scroll alma ihtimalimiz de var. Diğer serilerden farklı olarak sadece bir ready'miz var. Artı beş olarak bunu aktardık. Öncelikle ne yapacağımızı söyleyelim. Bu karakterimizle önce N P kasacağız. Şöyle bir yüz elli K kadar. yüz elli K N P yaptıktan sonra bu karakterimizi artı elli dokuzun üstüne çıkaracağız. Bu da, e, N P isteyen kanala girebilmemiz. Ayrıyetten işte yetmiş level olduğumuz zaman etkinliklere artı bir şekilde girebilmemiz için o şekilde bir planımız olacak. O yüzden bir süre elli dokuz level olarak idare edeceğiz. Şöyle takabildiğimiz bir item var mı şu an bilmiyorum. Önce int'i mi fullesek, önce S T R'yi mi fullesem onu bilemedim. Şunu takabilmemiz lazım, şunlardan birini. Şöyle bir bakalım. Şu an S T R'yi fulllemek daha makul gibi. Şu iki parçayı giyebiliyoruz sanırım. Aynen, bunları giyebilirim. Önce bir S T R'yi fullleyelim, silahları giyelim. Daha sonrasında da diğerlerini fullleyeceğiz. Artık bir şeyler yapacağız. Ee, buraları göstermeyeceğim. Hem farm hem dediğim gibi X olarak takılacağız. Bir yüz seksen K civarı bir paramız var. O parayı da arttırarak ilerlemiş olacağız diyelim. Ve bu şekilde başladım ben bu serüvenimize. Haydi bakalım. Tekrar kayda girene kadar görüşmek üzere. Telefon şarjı da, o yüzden ses için kusura bakmayın şimdiden. Sadece şu iki silahı beraber giydiğimiz anı paylaşmak istedim sizle. Şu andan itibaren atağımız bin yüz üç olarak bir atağımız var. Bence gayet güzel.
Şu an atak S C basılı olduğu için biraz düşük olabilir. Daha sonrasında kitap kısmına dönecek ve atağımız daha da artmış olacak. Bence şu haliyle bile birçok yeri dönebileceğini düşünüyorum. O yüzden hazır oto otağımız da yeteri kadar varken ben bir goblinlere bırakayım istiyorum. Bakalım parayı sıfırladığımız zaman orada ne kadar bir para kasmış olacağız. Ben şu anda dönebileceğini düşünüyorum ama bakalım dönebilecek miyiz? Dönemezsek slot değiştiririz veya farklı bir alternatif düşünürüz kendimize. Sevgili dostlar, merhabalar. Şimdi karakterimizi elli dokuz level yaptık. Şu görevi vermeye çekiniyorum açıkçası. Karakter level atlarsa diye, o yüzden öyle kalacak. Bu süreçte karakteri kasana kadar ne yaptık? on M para kastık. altı tane Basic scroll var. Bunlar dört yüz K civarına gidiyor. iki nokta dört M orası yapıyor. on iki buçuk. Şu kırdırmalık takı var. O da bir iki M'e gidiyor genelde. Veya biz kendimiz de kırdırabiliriz. O öyle kenarda kalsın. Karakterimizi elli dokuz level yaptık. Şu an yüzüklerimiz eksik. O yüzden bizim o yüzükleri tamamlayabilecek ve kalkanımızı basabilecek kadar bir para ihtiyacımız var. Şöyle bir kendime farm yeri bakacağım. Şurada Phoenix ikide slotlar dolu da. Ee, şurada iki tane slot vardı Lime'ra. Orayı gerçi elli ve seksen üç level kesiyorlar. Yani şu an bıraksam da oradan bir fayda alamayacağız. O yüzden Human Fortress'e geri dönelim. Nereye bırakayım onu düşünüyorum. Hellhound'a mı bıraksam? Mushroom Lord'a mı bıraksam? Bir slot arıyorum kendime açıkçası. Şöyle bir Kalga'ya gidelim. Bone Crusher'lar hep dolu oluyor. Başka ne kesebiliriz burada? Bu nereye gidiyor? Bu çar kasıyor. Allah kolaylık versin kardeşim. İtem, item de yok. Yapar inşallah. Biz kendimize bir slot bırakalım. Bulalım. Nereye bırakacağımıza dair. Hem bir giderimiz, giderimiz, gelirimiz ne kadarmış onu da görmüş oluruz. Hepsini bir not alırım ben zaten kenara. Şu slotlar hep dolu oluyor. Evet. Her zamanki gibi. Başka nereye bırakabiliriz? elli dokuz levelde. Ya Hellhound olabilir. Mushroom mageler bırakıyor oraya. Orası da güzel slot. Şu arkadaş birkaç gündür burada. Ben de bunun yanına bırakayım ya. Bayağı burada bu hatta. Hadi bir çılgınlık yapalım mı?
Ee, şu an on tane var üstümüzde. on iki, yirmi. iki de üstümüzde yirmi iki. yirmi iki saat boyunca ben burayı keseyim mi? Keseyim. Güzel olur. Tabii ara ara kopmalar olur. Telefonla konuşacağım zamanlar olur. Onun dışında burada yirmi iki saat boyunca bırakırız. Zaten burası hep boş oluyor. Hatta şöyle bir şey yapalım. Ben bir ton atayım. Bütün parayı bırakayım oraya. Şu kalkanı da şuraya kaldıralım. Bu Sandreis'le işimiz yok. Niye buraya geliyorum ki? Oradan ışınlanıp... Gerçi orada banka yok. Şu an çok saçma yaptım. Aska'daymış gibi düşündüm bir an orayı. on beş K, yirmi K bırakalım üstümüzde. Ne kadar gelecek bilmiyorum ba-, ap-, e, geçerken. Kalanı bizim üstümüzde kalsın. Bir şey olmaz o kadardan. Şöyle bütün parayı atalım üstümüze. yirmi K aldım sadece. Hadi bakalım farm serüvenimizi başlatalım bu karakterimizle. Hem ne kadar bir giderimiz olacak. Muhtemelen hiçbir giderimiz olmayacak. Çünkü sadece mana, mana giderimiz olacaktır. Karakter yeteri kadar kendine hel atabiliyor. Skill'lerimizi şöyle bir dağıtalım. En son şunu benim bir sıfırlamam lazım. Bir tane yanlışlıkla çünkü orada şeye verdik. Şu buff elli yedide açılıyordu sanırım. Debuff değil. Buff. kırk. altmış olmadığımız için evet. elli yediye kadar vereceğim. Kalanını hele vereceğim. Fazlasına gerek yok. elli yedi yaptık. Hele açamıyoruz ya. O kötü oldu bak bizim için. Superior hele açsak güzel olurdu. Neyse. Sağlık olsun. Onu ona göre bir skill dağılımı yaparım. Şimdi ben üstümü başımı toparlayayım dediğim gibi. yirmi iki saat boyunca buradayız. Ne kazanacağız, ne yapacağız hepsini göreceğiz. Şu arkadaş kadar şanslı olabilecek miyiz bakalım. Şu arka dipteki slotu alacağım. Buraya gelelim ve kapanışımızı burada yapalım. Bakalım bizi ne güzellikler bekliyor. Sevgili dostlar, ne haber? Şimdi üstümdeki parayı biraz az görüyorsunuz ama bir on M harcadık buradan. Hatta on bir M harcadık. Niye? Şunu artı dörde attık. Kalkanı on bir M oraya gitti. Onun dışında yani on bir M'i de koyarsak on iki buçuk M yirmi bir saatte Kastığımız para. Şöyle bir ton attık. Sonrasında geldik buraya. Şunları şöyle sell dedik. Ne yaptı? on bir buçuğu da üstüne koy. on altı buçuk mu? on altı buçuk em para. Şu yetmiş taneyi pazara koysak ne kadara gider? Hemen bir ona bakacağız. Dorion'a niye geldim ben ya? Avalon'a geçelim. Olmadı direkt elli K'ya Sandrex'e satar geçeriz. Yani çok düşük paralardaysa. Şu, hem şuna bakacağız. Bir yandan da Armor. Armor. altmış sekiz K'ymış. Yani tamam yetmiş K desek. on tanesi yedi yüz K, iki tanesi bir nokta dört M. Hmm, yedi kere yedi kırk dokuz, dört nokta dokuz M. Burası yapıyor. Şunları hemen gelelim. Basic Upgrade. Basic U. Basic Upgrade üç yüz elli K'da bunlar altı tane var. yedi, üç, iki, iki nokta bir, dört, dokuz, sekiz M, on altı buçuk. Üstümüzde yirmi iki buçuk M para yapıyor. yirmi iki buçuk M. Geniye ne kadar? Ne kadar bir geniye harcamışız? Ona da bir bakalım. Şöyle geldik. Auto. Auto atak ne kadar? sekiz buçuk. bin tane de bana tamam on, on iki M falan kârdayız diye düşünebilirsiniz. on bir M olsa. Tamam, on M yuvarlak hesap on M kârdayız. yirmi dört saat olsa bu biraz daha fazla olurdu. Tabi. O biraz kağıt ve şey işi. Şunlar biraz şans işi. Ama yapacak bir şey yok. Bence güzel farm attık. Şimdi şu hero'lara bir bakalım. Fiyatları değişmiş mi acaba? Hedefimiz bunları almak çünkü. Yok daha neler. yetmiş M'e niye çıktı bu ya? <laughs> elliden almadık yetmişe çıktı. Yapacak bir şey yok. Zamanı gelince artık alırız bir şekilde. Ee, peki şunları geçirebiliyor muyuz? Artı yedi, diğer half'e dönebiliyor muyuz? Ona da bir bakalım. Bir süre beklemeniz lazım. Bir süre beklemeniz lazım. Hı. Piri half yedi. Bizde hangi parçalar yok? Kollukla ayaklık yok.
Şu kolluğu alalım. Setimiz komple half olsun çünkü. Bir daha bakalım ayaklıkta var mı? Ayaklıkta varsa onu da alacağız. O yediyi de pazara koyalım. Piri half yedi yazalım bir daha. Ayaklığımız yok. Onu da bir şekilde alacağız artık. Yapacak bir şey yok. Şimdi bir C Z şey Ardream geçeyim. Parti bulabilirsem eğer. Şu biraz N P işini çözelim. C R ile birlikte. N P kasalım istiyorum. Bu karakterde yüz yüz elli K N P yaptıktan sonra zaten biliyorsunuz bunu level atlatacağımı söylemiştim. En azından o da aradan çıksın istiyorum. Bakalım nasıl bir şey bizi bekleyecek. Dostlar, ya şimdi şöyle bir durum oldu. Benim dalgınlığıma gelen bir durumdan ötürü şu ekranda vereyim. Ben yirmi bir saatlik farmı P K'ya çıktığım zaman fark ettim bunu. X-Pray ile atmışım. Evet, gelecek yorumları biliyorum. Haklısınız. X-Pray ile farm atılır vesaire. Ama yorgunlukla vesaireyle açıkçası telefonu kenara bıraktım ve hiç uzunca bir süre bakmadım. <laughs> X-Pray ile de farm atmış olduk. Böylelikle şunu düşünebilirsiniz. X-Pray ile ne alabiliriz? Niye böyle bir farm farkı olur mu? Onu da şöyle deneyebiliriz. Fa-, e, Farm Prey ile de aynı süreyi atarım. İkisini kıyaslamış oluruz. O da bu sonraki bölüme hallolur muhtemelen. Bu bölüm içerisinde onu koymamış olurum. Şimdi yüz yirmi beş killik C R'yi yap tamamladım. E, low kutu attı. Tabii ki de biz de on altı K N P kastık o esnada. Şu an et, ayın on ikisi desek, günde iki defa artıyor desek yirmi K civarında olması lazım. Etkinliklere giremeyeceğiz ama bir sonraki C R'yi tamamlayabilirsek eğer yine bu şekilde girip ya da X kasabilirsek, şey N P kasabilirsek etkinliklere de girmeye başlarız. B D V'dir işte, Cloud Temp, şey Forgotten Temple'ın şeyi neydi burada? C Temple'dı galiba. İşte F T'ye gireriz, siz öyle algılayın. F T'ye de girebiliriz diyelim. Şunu da bir kırdıralım, ne atacak? Kırmızı kutu attı, çok güzel. Bunu da pazara ekleriz. Bankadaki şerlerle birlikte ko-, e, çitinleri koymuştum. Şimdi onları düzenleyeceğim. Şunları da alayım üstüme.
Sonrasında şuradaki çitinleri de alayım. Diğer parçayı da alalım. Şunu da satacağız. Şunlar da artı yediler. Bunları da koyacağız pazara. Hepsini toplu bir şekilde pazara koyalım. Bakalım ne kazanacağız. Bu bölüm içerisinde bunu o şekilde yapalım. Kapatalım hatta bu bölümü. Yeni bölüme farmı başlamış olurum. Ama muhtemelen yarım yarım olur. Ama şey, notunu alırız. Nasıl yaptık, nasıl ettik diye. Yapabildiğimiz kadarını yaparız onunla da. Ee, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bence yeni karakterimiz gayet güzel oldu. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu konuda bir yorumlarınızı aşağıya belirtin. Bir sonraki bölüme geçinceye dek kendinize çok iyi bakın diyorum. Bakalım bir sonraki bölüm içerisinde neler yapmış olacağız. Bence yüzükleri yapabiliriz diye düşünüyorum. Ee, umarım daha da artmadan. Bakacağız artık bir şeyler. Nasıl olacak, nasıl edecek. Güzelce gelişeceğiz. Farmımızı atacağız. P K'mızı atacağız. Karakterimizi daha da iyi yerlere getireceğiz diyelim. Hadi ben kaçtım.
Keep me wide awake. I don't know if we'll get another day. So much left to say. On this deathbed, our time slips away. And in our final moments, all I can hear is silence, and all I can think is time getting away.
When our moment fades, I keep wondering if I'll see you once again. And in our final moments, all I can hear is silence, and all I can think is time getting away.